Değersizlik hissine kapılmanın birçok sebebi olabilir. Çocukluk dönemindeki o olumsuz deneyimler, travmalar, toplumun, çevrenin beklentileri, başarısızlık algısı, toksik ilişkiler, kendine yönelik eleştiriler gibi etkenler. Mesela bir çocuk düşünün. Sürekli eleştirilen, başarıları takdir edilmeyen, dışarıdaki o sevgiyi koşullu olarak alan bir çocuk. O çocuk zamanla şuna inanır. Eğer yeterince başarılı olmazsam sevilmem. İşte bu inanç da yıllar içerisinde bir gölge gibi o çocuğun üzerine yapışır kalır. Yetişkin olduğunda, başkalarından onay almadığında kendisini yetersiz hissetmeye başlar. Aynı şekilde toplumun koyduğu katı ölçütler de kişinin kendisini değersiz hissetmesine sebep olur. Bu sosyal medya çağında herkesin kusursuz bir hayat yaşadığına inanmak, bireyin de kendi yaşamını veya kendisini yetersiz görmesine sebep olabilir. Kendini başkalarıyla kıyaslamak, içsel değerini dışsal onaylara bağlamak. İşte büyük bir tuzak da budur. Bazı insanlar da toksik ilişkilerin içerisinde olduklarında kendilerini değersiz hisseder. Sürekli eleştirildikleri, küçümsendikleri veya görmezden gelindikleri bir ortamda zamanla bu muameleyi hak ettiklerine inanırlar. Oysa ki bu bir yanılsamadır.